Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Bravol Stars çekimi yapacağız. Yanımda ka- büyük kardeşim ve küçük kardeşim var.
Selam. Nasılsınız arkadaşlar?
Selam. Yanımda büyük kardeşim ve küçük kardeşim var. Evet, büyük kardeşim oynuyor telefonda Bravol Stars. Evet, oyuna başladı. Bakalım nasıl oynuyor. Evet, adamı sıkıştırmış ama adam çıkan. Adam seni öldürecek şimdi. Özü de çok güzel, çok güçlü adam o. Büyüğünü at. Maalesef arkadaşlar uduzdu. Ben biliyordum zaten uduzacak. Bombacı güzel oyuncu değil. Oyuncunu değiştir, oyuncunu. Oyuncunu değiştir, oyuncu.
Yaxşı.
Evet arkadaşlar, bundan sonra oyuncunu değiştirecek. Oyuna girdi. Bakalım ne neticeler çıkartacak. Colt bence çok asanttı. Arkadaşlar ben yarı Türk yarı Azerbaycanca tanış, danışıyorum. Çünkü benim dilim öğreşmiş. Dilim öğreşip. Evet. Öleceksin. Evet arkadaşlar yine yine ma mağlup oldu. Çık. Kutular. Arkadaşlar bu gördüğünüz kutular arkadaş kardeşim sizinle video çekimi, kutu açılımı çekim yapacağız. Onda kardeşim dedi ki yığıb aç açarıq video çəkimi eləyərik. Və oyun oyunçuyu dəyişə bilərsən.
İndi çək atırıq.
Rico'nu seç, Rico. Arkadaşlar kardeşim gitti o o qədər oyuncunun arasından gitti. Oyunun ayıcını seçti.
Açaq, açaq.
Videodan bu videodan sonra bu oyundan sonra birkaç oyundan sonra düzünü desək videonu kapatacağım.
Bu oyundan.
Sonra sizle bir gün sonra veya bir saat iki saat sonra sizinle yeniden video çekeceğiz. Evet, internet dondu. Onda sizinle kutu açılımı yapacağız. Ve ka- öldü kardeşim maalesef.
Qutu açılımı indi eləyək. İndi de qara.
Şimdi ver ben oynayayım. Şimdi ver ben oynayayım kameraman. Arkadaşlar oyuna girdik. Şimdi ben oynuyorum. Şimdi onları geberteceğim.
Evet arkadaşlar, biri bana doğru yakınlaşmak istiyor. Evet geldi. Rico git yanımdan Rico. Allah belanı, öleceğim. Oğlum bu nasıl şans ya?
Aç kutuları aç, kutuları aç.
Bu nasıl şans ya? Evet.
Kutuları aç.
Şimdi Rico ile oynayacağım ben. Arkadaşlar bu videodan sonra kutu açılımı videosu göndereceğiz. Sonra ise evde oyun evde nasıl oyun oynanılır onu çekeceğiz. Evet, Rico bence çok güzel oyuncu.
Buradan bak, buradan bak. Kameradan bak.
Evet. Evet arkadaşlar. Tulkaçı nereye gitti la bu? Allah belanı, bu kim lan? Lan öleceksin lan. Allah. Lan bu bunun büyüğü olabilir. Gel lan gel. Gel lan gel. Evet arkadaşlar. Canımı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi canım bok gibi kaldı. Evet oynuyoruz. Adamları gördüm. Evet savaş gitti. Savaşın arasına gireceğim. Evet kaçmayın zamanı geldi. Allah belanı geliyor. Evet Allah. Kameraman ne yapıyorsun? Kameraman. Evet arkadaşlar herkesi öldürdük. Biz bir proyuz. Ay bay, bu kim lan? Sana büyüm atacağım. Evet arkadaşlar.
Ultadır onun adı.
Ultramı attım ve adamı öldürdüm. üç üç nefer kalmış. Bunlar kim? Arkadaşlar burada adamlar var.
Daryl.
Deril bu kim lan? Bırak lan benim peşimi. Lan benim peşimi bırak lan. Evet arkadaşlar öldürdük ve hesaplaşma. Roketçi. Roketçi.
Onun adı Roketi değil.
Gebertecek lan bu beni. Ne yapmak istiyor lan bu? Geberteceğim onu arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü bok gibi canım kaldı. Evet arkadaşlar şimdi onu öldüreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ve arkadaşlar kazandık. Birinci yere like görüldük.
Dur dayandır. Bəs.
Evet arkadaşlar bu videodan sonra da görüşmek üzere. Bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.